Değerli arkadaşlar, zaman zaman farklı farklı dilleri konuşan o dillere düşmanlık etmeye çalışıyoruz ve düşmanlık besliyoruz. O dilleri de yok etmeye çalışıyoruz. Ya da o dilleri susturmaya çalışıyoruz. O dilleri kökünden koparmaya çalışıyoruz. Bütün ırklar, bütün kavimler, bütün diller, hatta ve hatta bütün alfabeler Allah'a aittir. Allah bütün dilleri bilir, bütün dilleri anlar ve bütün alfabeleri de okur. Çünkü bütün alfabeler de, bütün diller de Allah'ın dilleridir. Bu insanoğluna ya da ırklara, kavimlere, farklı farklı dilleri konuşan milletlere bu dilleri öğreten de, bildiren de Rabbül Alemin'dir. Bu diller de, bu alfabeler de Allah'a aittir, Allah'a mahsustur. Bütün alemler de Allah'a aittir. Bütün ırklar, bütün kavimler, gözümüzün görüp gör, görüp görmediği hücrelerimiz, kılcal damarlarımıza kadar gözlerimiz, kaşlarımız, dişlerimiz, burunlarımız hepsi Allah'a aittir. Ve bütün alemler ve bütün gözle görüp görmediğimiz bütün mahlukat hepsi Allah'ı zikreder. Diller bile Allah'ı zikreder. Alfabe bile Allah'ı zikreder. Nasıl mı zikreder? Gelin yedi kıtaya, yedi hilalce, yedi kıtanın nasıl Allah'a zikrettiğini anlatmaya çalışalım. Hiç aklınıza geldi mi? Hiç düşündünüz mü bilmem. Ben uzun zamandır hep düşünürüm. Acaba yedi kıtanın yedisinin de ilk harfinin A olduğunu ve son harfinin de A olduğunu hiç düşündünüz mü? Hep tesadüf diye konuşur insanlar. Aslında İslam'da hiçbir tesadüf yoktur. Tevafuk vardır. Tesadüf asla yoktur. Hiç düşündünüz mü? Yedi kıtanın da yedisinin de ilk harfinin A olduğunu, son harfinin de A olduğunu. Mesela Amerika, Asya, Avrupa, Afrika, Antarktika. Böyle düşündüğümüz zaman nasıl böyle ilk harfi A oluyor, son harfi A oluyor? Asya, Amerika nasıl oluyor? Kuzey olabilir, güney olabilir ama ister Kuzey Amerika de, Güney Amerika de, o Amerika'nın da yine başlangıcı A ile başlar, yine sonucu da A ile biter. Ama şunu da söyleyelim.
Bütün alfabelerin bir an, e, dili vardır. Bütün alfabeler de A ile başlar. Baktığınız zaman alfabelerin büyük bir çoğunluğu A ile başlar. Özellikle de Türk alfabesi derler ama Türk alfabesi değildir. Aslında bize yutturulmuştur o. O Türk alfabesi değildir. E, Latin alfabesidir. Türkçe alfabe olarak kullandığımız Latin alfabesini de o da A ile başlar. Arap alfabesi de A ile başlar. Bizim inancımız da Arap alfabesine. Herkesin söylediği Arap alfabesi derler ama biz Rabça diyoruz ona. Rab alfabesi, Rabça indirilen Kur'an Arap alfabesiyle de baktığımız zaman Arap alfabesi de A ile başlar. Arap alfabesi biraz sırlı ve gizemlidir Rabça olduğu için. Bayağı bir her harfinin, yani bir harfi bir kitap yazılabilir. Bir elifle bir kitap yazılabilir. Latin alfabesine benzemez. Ve diğer alfabelere de benzemez. Rabça okuduğumuz zaman, bugün A'yı Rabça okuduğumuz zaman Elif'e tekabül eder. Elif'tir Rabçası. Elif'i anlatmaya çalışsak zaten anlatmakla bitiremeyiz. Kitaplar dolusu kitap yazmamız lazım. Onu da bizim kapasitemiz yetmez. Biz burada nasıl yedi kıtanın Allah'ı zikrettiğini anlatmaya çalışacağız. Ya da bu isimler üzerinden Amerika, Antarktika, Asya, Afrika üzerinden nasıl zikrettiğimizi anlatmaya çalışacağız. Biz biraz da ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü derken herhalde boşa da demedik. Çok düşündük. Çok kafa yorduk. Çok tefekkür ettik. Ne demeliyiz, ne etmeliyiz? Çünkü Osmanlı'nın yarım kalmış davasının davacısı olmamız gerekiyordu. Osmanlı nizam-ı alem diyordu. Biz yedi kıtaya yedi hilal ülküsü dememiz gerekiyordu ilahi kelimetullah için. Aslında yedi kıtaya yedi hilal ülküsü nizam-ı alem ülküsünün devamıdır. Bunu kabullenebilirler, işlerine sindirebilirler, sindiremeyenler olabilir, eleştiren olabilir. Nasıl bakarsanız bakın. Hazmedemeyenler de olabilir. Hazmedemeyenler de baksınlar çaresine. Evet. A harfi çok önemli bir harftir. Elif'tir Arapçada. Biz Arapçadan yürümemiz lazım. Çünkü diğer alfabelerde A harfinin hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir anlam ifade etmez. Ya da ifade eder, biz anlamayız. Dedik ya, bütün diller Allah'a aittir.
Bütün alfabeler de Allah'a aittir. O öğretti bize, o bildirdi bize. Bir vesile oldu, biz alfabeyi öğrendik. Bir vesile oldu, o dili konuştuk. O bildirdi, o öğretti, o konuşturdu bizi. Biz de onun bildirdiğiyle yazıyor, onun bildirdiğiyle okuyoruz. Evet, diğer dillerde diğer harfler hiçbir anlam ifade etmez. Ya da eder dedik, onu Rabbimiz bilir, biz bilmeyiz. Ama Arapçada öyle değil. Arapçada her harfin bir anlamı vardır. Esrenin bir anlamı var, ötrenin bir anlamı var. Üstünün bir anlamı var. Elif'in dedik, kitaplar yazsan tamamlayamazsın. Mesela a, e, kıtalardaki A ile başlaması bize Elif'i hatırlatır. Ara, Arapçanın da ilk harfi A harfi Elif'tir yani. Elif öyle sırlıdır ki altına esre korsan iyi olur. Ötre korsan Ü O olur. O olur. Üstün korsan A E olur. O yüzden Elif üzerinden yürümemiz gerekiyor. Elif'i de tabii ki ilahi kelimetullah için anlatmamız gerekiyor. Elif Allah'ın ilk ismidir. Elif tek e, olarak Allah demektir. Elif tek olarak Allah demektir. Zaten Allah da Elif'le başlar. Allah'ın isminin ilk ismidir. Aslında bunu ben daha önceki videolarımda da anlattım. Allah'ın her isminde al, lam, lillahi, ilahi, e, her harfinde Allah yazılırken her harfi Allah'ı tasdik eder. Allah dersen, Allah dersen Allah olur. Rabbimizin ismidir. A, elifi kaldır, lillahi olur. Yine Allah demektir. Lamı kaldır, ilahi olur. Yine Allah demektir. İ'yi kaldır, lehu, yine Allah demektir. Lamı kaldır, ahu, yine Allah demektir. Pekala ay kaldır, hu, yine Allah demektir. O, en sonundaki o, hu, o, yine Allah demektir. Allah kendi ismiyle kendini tasdikler. Bu da bir mucizedir. Allah'ın ismi bir mucizedir. Tanrı da, Tengri de, Tüngri de bunu bulamazsınız. Ancak Allah'ın ismi içerisine şeytanların dolduğu, farklı farklı varlıkların yuva ettiği, kalbini içerisinin meşgul edildi, kalbi mühürlenmiş olan insanlar bu ismi duydun mu şeytan gibi kaçacak yer ararlar.
Kendilerine başka yerler ararlar. Rahatsız olurlar, tengri derler, tüngri derler, derler de derler, bir tek Allah demezler. Çünkü Allah'ın ismi mucizedir. Allah kendi ismiyle tasdiklemiştir. Her harfini, her harfi Allah demektir. Daha ne desin yani? Daha ne bildirsin Rabbimiz? Evet, gelelim. <clears throat> Afrika dedik, Asya dedik, yedi kıtayı da tasdikliyor aslında. Aslında Cenab-ı Allah yeryüzünün hakimi de benim diyor yani. Yeryüzünün hakimi de biziz diyor. Bütün alemlerin Rabbi benim diyor. İman edin bana diyor. Eğer iman etmezseniz sonucunu da bildiriyor. Ve kaç kat yerin altındaki o şeytanların, cinlerin, şeytanlaşmışların yerini de bildiriyor. Cehennemin kaç kat olduğunu da bildiriyor. Ve Rabbimiz bize bu yedi kıtanın A ile başlayıp A ile bitmesinde bu yedi kıtanın ve bütün alemlerin de Rabbi benim diyor. Ve bunu da tasdikliyor. İster başka yerden anlayın. Bu ne diyor deyin. Kafayı mı yemiş deyin. Ne derseniz deyin. Tefekkür edersen bazı şeylere dalıp gidiyorsun. Ve Rabbimiz de bir şeyler öğretiyor. Sen öğrenmek iste yeter ki. Evet. A ne dedik? A böyle Cenab-ı Allah kendi ismini tasdikliyor ve böylelikle bize bildiriyor. Evet. Şimdi Asya. Asya diyelim. A Arapçada elif ne oluyor? Elif A anlamına geliyor. Yani A olarak okuyabiliriz. Elif'te neyi görebiliriz? Mesela elif ötre koyduğun zaman O olur. O ne demek? Yine Allah. Esre korsan iyi olur. İlahinin başlangıcıdır. Yine Allah demektir. Es üstün korsan A olur. Allah olur. İşte Cenab-ı Allah Rabbul Alemin bütün kıtaların başına elifi koymuş durmuştur. A ile okunur, A ile biter. Allah'ın ismi de A ile başlayıp A ile bitmiyor mu? Anladınız mı? Bilmiyorum. Yani Allah'ın ismi de A ile başlayıp A ile bitmiyor mu? Allah. Onun için değerli arkadaşlar, biz ilahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü gibi bir davanın mesuliyeti olma gibi hem mecburiyetimiz hem de mesuliyetimiz vardır.
Cenab-ı Allah burada yedi kıtada da kendisini anlatmaya çalışıyor. Bütün alemlerin Rabbi benim diyor. Yedi kıtanın, dünyanın, yer kürenin Rabbi da benim diyor. Ve kendi ismini kendi mührünü vuruyor. Asya diyerek A ile başlayarak A ile bitirerek kendi ismini ve kendi mührünü vuruyor. İster inanın, ister inanmayın. Bütün ırklar, bütün kavimler, bütün milletler, bütün diller, bütün alfabeler, bütün alemler, bütün yedi kıta, bütün insanoğlu, gözle görüp görmediğiniz bütün varlıklar, doğalar, masalar, sandalyeler, kulaklarımız, gözlerimiz, hücrelerimiz, bıyıklarımız, dişlerimiz, kaşlarımız, gözlerimiz hepsi Allah'a aittir. Hepsi Allah'ı zikreder. Alfabenin de Allah'ı zikrettiği gibi. Hepsi Allah'ı zikreder. Allah'ı zikretmek için vardır. Alfabeni bütün dünyadaki alfabelerin ilk harfinin A olması ya da bütün kıtaların A ile başlayıp A ile bitmesi, bütün yeni doğan çocukların A, A diye ağlaması, bunların hepsi tesadüf olabilir mi? Acaba bize bir şeyler mi anlatılmaya çalışılıyor? Da biz anlamıyoruz. Anlamak istemiyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Yedi kıtanın A ile başlayıp A ile bitmesini dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışmış, çalıştık. Umarım anlatabilmişizdir. Dua eder, dua bekleriz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.